Kadir ve Yaren'e, bu şahane genç arkadaşlarıma bol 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 şanslar diliyorum.
Teşekkür ederiz.
Alıyoruz.
<laughs>
<laughs> Kadir de şöyle bir aldı ve onlar için final etabının dört harfli lingo kelimesini ekrana getiriyorum. Buyursunlar. Kelimemizin ilk harfi İ.
İlim. İ L I M.
İlim, İ, L, İ, M. Güzel, M var orada değil.
İmaj, İMAJ.
İmaj, hemen deneyelim.
İmza. İ M Z A.
İmza olabilir mi? E neden olmasın? Çok güzel oldu. Gerçekten çok güzel oldu. Efendim sadece 12 saniye harcamış olduk. Tam da benim rica ettiğim gibi oldu. Çok hızlı halledelim demiştim. Öyle de oldu. Ve böylece Kadir ve Yaren yarışma boyunca biriktirdiklerinin yarısı olan 10.300 liraya ulaştılar bile. Madem öyle bu beş harfli kelimeyi de hızlıca bulalım, olur mu?
Olur.
Olur. Hemen efendim Yaren ve Kadir için final etabının beş harfli lingo kelimesi geliyor ekrana. Bakalım ilk harfimiz neymiş? M ile başlar.
Marul, Marul.
Hadi deneyelim. Marul. O A nerede?
Moral. M O R A L.
Moral olabilir mi? Neden olmasın? Güzel. Hem de çok güzel. Çünkü şöyle bir süreye bakıyorum. 97 saniyemiz var daha. Ve Yaren ve Kadir final etabının da 5 harfli lingo kelimesini bulmuş oldular bile. Böylece yarışma boyunca biriktirdiğimiz 20.600 liraya da ulaştılar efendim. Burada birazcık heyecan stüdyoda ufak ufak yükseliyor. Bu heyecana birazcık daha zamanımız var. Şu altı harfli lingo kelimeyi de hızlıca bulacağız inşallah. Ve bakalım bu kelimenin ilk harfi neymiş? Buyursunlar. G ile başlar.
Gergin, Gergin.
Hadi deneyelim. Güzel.
Görmek. G Ö R M E K.
Görmek, hemen denedik.
Görkem, Görkem.
Görkem olabilir mi? Neden olmasın?
70 saniyeniz var.
Arkadaşlar şahane gidiyorsunuz. Efendim şimdi birazdan o konuşacağımız o noktaya geleceğiz. Gerçekten tıkır tıkır bulduk kelimeleri. Yarışmadaki performanslarının aynısını yapıyorlar. Ve aynı şekilde gidiyoruz. Böylece yarışma boyunca o ulaştığımız kasanın iki katına çıktık. Yani şu anda 41.200 liraya ulaştı Kadir ve Yaren. Ne kadar süremiz kaldı bu heyecan anında bakabildik mi?
78.
Hedeflediğimizin iki katı.
Biz 30'larda bekliyorduk. 30-40.
Yani 30-40 bize yeter derken 78 saniyemiz var. Aranızda konuşmak istiyorsanız buyurun. Ya da
Devam ederiz.
Devam.
ben direkt sorayım istiyorsanız.
Devam.
Sormak durumundayım. Sorayım mı?
Buyurun.
Kadir ve Yaren. Vallahi şahane bir haftanın böyle anmasını, kutlamasını yaptığımız şu günde final etabının 7 harfli süper lingo kelimesine geldik. Eğer bu kelimeyi yakalarsak yarışma boyunca biriktirdiğimiz üstüne 150 bin lira daha kazanırız ancak bulamamamız durumunda da biliyorsunuz şu ana kadar biriktirdiğimiz her şeyi kaybetme riskimiz var. Devam edelim mi?
Edelim.
Edelim.
Ediyoruz efendim. Etmeliydik zaten. Şahane bir süremiz var. Biz birinci etapta eleneceğiz diye düşünüyorduk dediler. 78 saniyeleri var süper lingo kelime için. Size başta şans demiştim. Kadir birazını daha al. Size bol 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 şanslar diliyorum.
Ekip arkadaşımla birlikte alıyorum.
Teşekkür ederiz. <laughs>
Kadir efendim şöyle bir kucakladı şansı. Vallahi heyecanlıyız ama heyecanlanmayın. Heyecan işi bende.
Evet, sakiniz.
Sakiniz. Kelimeler sizde. Çok güzel gittik. Umarım bunu da yakalayacağız. Kadir ve Yaren için final etabının 7 harfli süper lingo kelimesi geliyor şimdi ekrana. Bakalım ilk harfimiz neymiş? Hadi buyursunlar. Hadi yaparız. Ne ile başlar?
Nihayet. N, I, H, A, Y, A. N, H, Y.
A, T, nihayet, E, T.
Evet, nihayet. Oo.
Çok güzel.
Nasihat Nasihat.
Neden olmasın?
<laughs> Çok gerildim.
<laughs> Arkadaşlar, Lingo Türkiye tarihinin yani bir özel bölümdeyiz evet.
60 saniye.
Ama şunu ifade edeceğim. Sürenin yarısını da halletmiş olduk ve siz sadece 7 harfli lingo kelimeyi bulmadınız. Lingo Türkiye tarihinde de bu süreyle harika bir yer kazandınız. Vallahi tebrik ediyorum. Helal olsun sizlere.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Çok mutlu oldum. O kadar mutlu oldum ki süre o kadar fazla ki.
Biz de
Devam mı etsek?
devam edebiliriz.
<laughs> Şimdi vallahi
İki katı.
<laughs>
Kadir gerçekten öyle oldu. Ne kadar da rahat görünüyorlar. İlk başta bir ne kazandığımıza hep birlikte bakalım mı?
Bakalım.
Kadir ve Yaren final etabının 7 harfli süper lingo kelimesini de yakalayarak bizden 191.200 lira kazandınız. Tebrikler arkadaşlar.
<laughs> Kadir, hani finale kalmayı beklemiyorduk da bunu bekliyor muyduk?
Evet. Yani üst limitleri çok zorladık. Hiç beklemiyorduk. Ama geleceği varmış diyelim.
Gerçekten öyle. Sizin de harika bir kelime hazneniz ve yarışma için de şahane bir başarınız varmış da diyeceğiz. Gerçekten öyle oldu. Yaren neler söyleyeceğiz?
Yani ben beklemiyordum açıkçası. İlk başta da söyledim hani ilk şeyde elemede gideriz biz hani görüşürüz der gideriz diye düşünüyorduk. Hani ilk başta çalışırken bir şey olduk. 192 bin lira alsak çok güzel olur. Hani 1920'den Yeşilay'ın doğum tarihinden bir ima yapmıştık ama bunu kendi aramızda konuştuk.
Aa, harika.
Hiç beklemiyordum. Hani en fazla hani kazanırsak da kendi paramızı alırız. Hani 20 binimizi belki iki katını alırız, çekiliriz diye düşünüyordum. Güzel oldu.
Ama yani müthiş bir tablo oldu.
Bayağı iyi oldu. <laughs>
Harika bir tablo oldu. Planlarımız nedir? Çünkü bu gerçekten üstüne plan yapılabilecek bir meblağ.
Yani böyle planlarımızı açıklamak gerekirse biz buraya bağımsız gençliği yaymak için geldik. Bağımsız gençlik çalışmalarının devam edebilmesi için bu tutarı biz Yeşilay'a bağışlamayı düşünüyoruz.
Evet.
Kazandığımız tutar Yeşilay'a mı?
Evet.
Evet. İyi ki varsınız arkadaşlar. Çok mutlu oldum gerçekten.
Biz de çok mutlu olduk şu an.
Harikasınız, pırıl pırılsınız. Yani bütün arkadaşlarımızla beraber burada. Ben size program esnasında da söyledim. Efendim o kadar güzel bir şeyler yapıyorlar ki. Yani Yeşilay gibi bir kurumun işte hem ayakta durmasına hem de daha da güçleneceğinin aslında göstergesi oldunuz arkadaşlar. Diğer arkadaşlarımıza da, onlar da efendim stüdyoda büyük bir heyecanla seyrediyorlardı. Diğer arkadaşlarımıza da, sizlere de ve tahmin ediyorum binlerce daha genç arkadaşımız var. Onlara da ben Kemal olarak ve Lingo Türkiye ailesi olarak çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Çok samimiyim. Harika yarıştılar. Çok güzel bilgiler verdiler bize. Bizim için de Yeşilay Haftası'nı anmak ayrıca çok keyifli oldu. Onların katkılarını da görmüş olduk. Kurumumuzun ne kadar sağlam ve dimdik ayakta durduğunu da görmüş olduk. Efendim sizler de bence bireysel olarak Yeşilay'a her zaman lütfen destek verin. Onların çalışmalarını, bu genç arkadaşlarımızın çalışmalarını takip edin. Hepsi pırıl pırıl, hepsi üniversitede arkadaşlarımız. Gerçekten de çok büyük bir kurum zaten. Bugün oraya da şahane bir destekte de bulundular. Sizler de seyrettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Zaten destekte bulunacağınızdan da hep bulunduğunuzdan da eminim. Ayrıca burada olmak, bizimle beraber keyifli zamanlarda geçirmek de isterseniz şu aşağıdaki telefon numarasından yahut iletişim adresinden lütfen başvurun. Burada hep beraber güzel bir anı yaratmış olalım. Kadir, Yaren ve sevgili seyircilerimiz, sevdiklerinizden hep güzel kelimeler duyacağınız bir hayatınız olsun efendim.
İnşallah.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.